GP Moto Ekspertiz'den merhabalar. Bugün Ceren Hanım'a birkaç tane sorumuz olacak.
Merhaba. Lütfen dinliyorum.
Evet, sorularımızın başında neden motosiklete ekspertiz yaptırmalıyız?
Aslında dört teker araç alım satımlarında ekspertizin ne kadar yaygın olduğunu görüyoruz ama ne yazık ki iki tekerde henüz bu kadar yaygın değil. Aslında bilinçli alıcı ve satıcılar çok fazla kullanıyorlar. Araba kadar motorunda mekanik ve elektronik aksamları var. Görünmez kazaları, görünmez hasarları var. Bunları tespit etmek, fiyatlandırmayı doğru yapmak, güvenli sürüşü devam ettirebilmek ve sürdürebilmek için aslında ekspertiz yapmamız gerekiyor. Biz de bunun için buradayız.
Motorcular neden bizi tercih ediyorlar?
Öncelikle kurumsal raporlama veriyoruz ekspertizde. 15 yıllık tecrübeli bir ekibimiz var. Bu tecrübeli ekibimizle birlikte alım satımlarda daha güvenli olmanızı sağlıyoruz.
Motorun nelerini kontrol ediyoruz peki?
Kaporta kontrollerini yapıyoruz, motor mekanik kontrollerini yapıyoruz, donanım kontrollerini yapıyoruz, yol testi ve yürür kontrollerini yapıyoruz, OBD beyin kontrollerini yapıyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.